Ben filmini izlemedim.
Yani bence zaten izleme <laughs> filmini. Biraz korkunç bir film. Yani kopan kollar seni rahatsız etmiyorsa izle yani. Ne diyeyim. Ne bileyim böyle hatta Alien vs Predator'da böyle Alien'ın kanı böyle asitli bir şey böyle. Kafa falan yakıyor. İlginç bir şey işte.
<laughs> İzlemek istedim.
Ben voleybol çok iyi takip ederim.
Yani perakende pazarı. Bak şuradaki dağda olması lazım kolun.
Ama beni tanımadınız. Bakayım. Aa bakın faktan Fatma.
Ha, kuzey ışıkları var lan yukarıda.
Evet o da.
Yukarıda kuzey ışıkları var bak.
Perakendeye gidelim. Gold'da da perakende. Bois.
Aynen.
Aa perakende de adam gelmiyor ki ya.
Bana egzotiği al. Adam mı gelmiyor? Ben oradan 6 kill'den çıktım lan.
Perakende bot geliyor. Keyif kasarız.
Aga
Gelecek
Hatta kill
perakende.
hepsi bot.
rekorlarımdan birini perakende kırmışım. Galiba 11 kill almıştım oradayken.
Ya çünkü perakendeki bot.
Can ben az önceki maç 11 kill aldım.
Evet. Ya kill rekorum zaten 11 değil. 14.
Oo, tamam.
Ne kadar.
Wow. Neyse.
Onda tekli de almıştım.
Aga bot. Perakendeki 6 adamdan 5'i bot.
Can benimkini tahmin et.
Kaç? Gel gel.
Ya 4'ü değil.
Burada galiba.
Tahmin et, tahmin et, tahmin et. Tamam dur bir silahlanayım gidip. Tahmin et.
Ya Kaan burada. Çabuk al. Yanıma gel.
Tam alacağız alırız.
Ya bilmiyorum işte 20. Tamam dur yanıma gel. Ben burada bekliyorum seni.
Tam 27.
Ya bu ping ne ya?
Oğlum dur bir sakin alacağız yani kaç.
600 adam.
Can tam kaçmıyor egzotik alırız yani.
Dur adam var. Tamam öldü.
Hadi gitar götlük yapmış.
Tam alacağım.
Ya tamam AKM var
Şimdi olacaksın.
Tam alacağım.
benim zaten. Niye? Tamam ben burada bekliyorum seni. Yanıma gel.
Abi tam geldim ya.
Maskemi çıkaracağım ben.
HP Gangnam Style.
Hı hı. Pingim biraz fazla ama olsun. Hı. Ha şokwave var.
Bunda ne işe yarıyor bu?
Böyle seni yukarı atıyor. Lan mermi boş harcama zaten az mermisi var. Heh, eyvallah. Yani fall damage yemiyorsun bunları kullandığın zaman.
Evet.
31 vurdum birine. Ah be.
Fazla.
Ding.
Ben o adama 31 vurmuştum. AR mermi var mı bu arada Kaan?
Az. Bayağı az.
Ama olsun. Ama benimki zaten 2 vuruyor. Benimki bana aşırı ihtiyaç var yani AR mermisine.
Bende 26 tane var öyle.
Bende daha az.
Hı, adam yok lan
Ne çıktı?
Aga nasıl egzotik alıyorum, mermi alıyor, atıyorum yeter.
perakende.
Onu da kendim bul ya.
Ha. Tamam ama ben sadece bunu kullanıyorum yani.
Ayak.
Sende şey de var. Nedir adı? Taktiksel falan da var. Ben sadece egzotiği kullanıyorum.
Yo. Bende de bir tek AR var.
Ya taktiksel çıktı içerisinden, yeme beni ya.
Oh. Yo hay şimdi çıktı. Hay o AK'ydi. Şu an taktiksel buldum.
Ay. Tamam o zaman bana şey ver. Abi mermisini ver oradan çıkan. Ya cephane kutusu da yok ki burada.
Tam gel biraz çıktı. Al.
5 bir şarjör artı 5 mermi.
Al.
Heh. Geliyorum.
Al attım şuraya.
20'a gidiyorum. Ne kaç tane? 15. İyi tamam, 15 iyidir. En iyi egzotik bu olabilir bak. Eğer iki mermiyi de tutturursan ES'den 140 vuruyor.
Kaç?
140 vuruyor toplamda. İki mermiyi de ES'den vurursan.
Oha hocam.
Body'den 40 vuruyor. İki mermiyi tutturursan 80 vuruyor. Yani bayağı iyi silah bence. Ve fall damage yemiyorsun yani ateş ettiğin zaman. Ne çıktı? Pompalı ama kullanamam. Ha, med çıktı, med'i alırım.
Sen şu an video açtın mı?
Evet, kayıttayım. 4 dakika. Şing.
Aga ya 9518 uçan kaldı. 10.000 değil. Bak rahatsız oluyorum öyle olunca ben.
Ya bence Nur maskemi geri taktım.
Alışmışım ne güzel 10.000'e.
Eğer 9 yaşındaki çocuğu öldürürsem belki kabuslarına girebilir. Maskesiz halimi görünce. Sea. Bana göre sen de geri kalanlar kadar şüphelisin. Allah Allah. Karakter ne mi? Ha iyi, Ömer'e vermiş. Ya geç ya, Allah Allah.
Ya beni koruyun.
Tamam, koruyacağız seni. Niyeyse aşırı geç
Şimdi koruyacaksın.
Oo.
yükleniyor cisimler performans modundayken. Ne buldun?
Ama iyi yanda mesela arabanın arkası adamı görebiliyorsun.
Evet.
Bir saat 22 dakika sonra turnuva başlıyor abi.
Ya tekli ama o.
Tamam. Siz girin.
Ya işte.
Nasıl giriyorum oğlum, tekli işte.
Ha.
Efe gidecekmiş duydum agara.
Neye?
Ben Can Cem'le Arne giriyor olurum büyük ihtimalle.
Ya benle de bir maç gireceksin.
Efe bak yapamayacak.
Bak benle de bir maç gireceksin, unutma.
Aga da eksi yemiyorsan sola kasamıyor musun?
Ne? Evet kasabilirim. Ama yine de.
Ama.
Tek girince sıkılıyorum ben arenada.
Tamam ben girince 7. lig adamları geliyor.
Olabilir.
<laughs>
Ya
O zaman grup liderliğini Can'a verin diyeceğim ama Ping Simulator doğru.
Yani. Değişmiyor ki.
evet benim pingimden dolayı.
Yükseğine göre vermiyor. Yükseğine göre veriyor.
Galiba. Ama
O zaman herkes en düşük ligde adam bulup onunla girer o zaman. Öyle mantık olmaz.
doğru.
E zaten sana onlar gelmiyor mu?
Ben öyle biliyorum.
O yüksek ligdeki adamlar normalde de gelmiyor mu sana? Zaten ben kötü oynamıyorum ki zaten.
E tamam da sonuçta aynı arenada değiliz. İşte yani daha zor adam gibi.
E doğru.
Bu 7. arenadakiler bayağı iyi oynuyor.
Hı. Sen 7. şeyde misin? 7 zaten şampiyon değil mi? Oo, sniperlanmaya çalışıyorum.
8. Yani 8 şampiyon diye.
Bir tane bastım.
Abi sen hiç sola girmiyorsun arena.
Bir de adam sol arena çok sıkıcı çünkü. Ya orada bir adam var.
Kaybettiğin için.
Nerede biliyor musun?
Evet, Sol Arena çok sıkıcı.
Abi sıkıcı, cidden sıkıcı. Aa burada. Adam ikinci sezon. Oo.
Yardıma geldim kanka. 43 crack, 43 crack. 43 white yiyor.
Tamam, hallediyorum.
Dur ben build'ın altını kırayım.
42 düştü.
Helal. Altınızı kırdım. Ben. Kaç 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 kaç.
Oha! Destansı yüklü.
Destans yüklü vay.
Ve destans AK çıktı, bende vardı zaten.
Bana acil AR mermisi lazım. Hepsini kullandım.
Bende var, veririm 268.
Oha. Bende 20 tane kaldı.
Alanı işaretlesenize can.
Tamam. Nerede? Konfor kulübün önünde bitiyor. Ya zaten benim medkitim var ya. Canım azaldıkça basarım.
Benim de bir tane var da. İki tane pardon.
Basarız ya, sıkıntı değil. Alanda verirsin bana mermiyi.
Hı hı. Kaç? 230 metre. Şunu basacağım. Ya da ileride basacağım.
Bence de ileride bas. Mesela ben şimdi basmayacağım. Oha Ömer ne yapıyorsun lan? <laughs> Altta senin ki aldığın killleri görüyorum.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun oğlum?
Fight'ın ortasına karıştım, temizledim.
Ne sen ne? Vay helal. Araba kullanan sensin değil mi? İyi.
Hayır.
Ha yok, sana demedim.
Oha! Adamın elmasına bak.
O medkit basayım ben.
Ben değilim araba kullanan.
Kankam bana mermiyi versene yanıma gelip.
Hı hı.
Ömer ölecek gibi.
Adamın aim assist.
Ömer bize doğru gelmeye çalış.
Bismillah. Ne? Adamın abi adamın aim'i ne?
Kaan, sence adamlara dalalım mı yoksa kaçalım mı?
Dalmayın, adamların aim'ini görmeniz, dalmayın.
İyi tamam, dalmıyorum ben. Rift
Tabii ki de
Termal balık amına.
basanlar onlar mı?
dalmayın.
Evet, Rift basanlar onlar
Abi
Termal balık amına
değil mi?
şu adam seni buradan 3 headshot atabilir.
koyayım.
Ömer, Rift basan onlar değil mi?
Termal balık. Termal balık yedim, kör oldum.
Baksana adamlar orada mı hala? Termal balıktan.
Belli olmuyor ki. Yok değil.
Ha, iyi tamam, ben Ömer'in reboot'unu alayım.
Uzaktan anlaşılıyor mu bilmiyorum ama. Al konforda kaldırırız.
Konforda kaldırabilir miyiz ki?
Ya İsmail ismi cidden bok gibi ya.
Kaldırırım ben.
Neden hiç kimse oyunda değil?
Tamam, sen o zaman konforluya doğru yola çık Kaan. Ben kardı alıyorum.
O alan geldi ama alan gel, alan geliyor. Kaldıramayız.
Tamam o zaman. Niye kaldıralım diyorum ki o zaman.
Ha, alan gelme saniyesine bakmamıştım.
Ya, Ağlık çıktı.
Ha, tamam.
Kurtarırsınız.
Havalanında kaldırırım. Can, havalanında buluşalım.
Tamam, ben tabancayla öyle oynarım bu maçı, sorun yok. Rıza Baba mod açılsın. Ne demek adam? Rıza Baba mod open.
Dın dın dırı dırı dın dın dırı dırı.
Öyle mi deniyor? Neyse. <laughs> Bok gibi bir skin şey Predator.
Bence güzel. Ya, filmini sevdiğim için giyiyorum zaten. Bence de çok güzel skin değil. Ama Beauty'nin emote'u falan güzel. Bence özel de bir skin. O yüzden güzel bence.
Tamam bak, filmini izlemedin desek sever misin?
Filmi izlemedim. Yani çok kullanmam ama yine de. Yani güzel değil derim.
Daha az mı kullanırsın şu an?
Yani güzel değil derim yani filmi izlememiş olsaydım.
<laughs>
Ha, iyi, Ömer geldi. Çok şükür. Aslında Firefly jarlar silah olarak sayılmıyor. Onları kullanabilirim.
Tamam. Rıza Baba.
Dın dın dırı dırı dın dın dırı dırı dın dın dırı dırı dın.
Kız Rıza Baba. Rıza nine. Yok, Rıza anne. <laughs> Ne yapayım oğlum, kadınım.
Kaan, Ayogadları öldürsene.
Kadın skin gibi.
Ne?
Ayogadları öldürsene.
Uğraşamam onlarla.
Ya bana da alacaklar şimdi ya.
Bana tabanca mermisi lazım. Aga bu maç bitene kadar tabancayla oynayacağım.
Tamam. <laughs> Mesut Komiser aimbotu. Kaan, AR mermin kaç senin?
190.
190. Bana bir 10 tane ve versen iyi olur ya. 10 tane ihtiyacım var sadece.
Veririm.
O 20 nice. Oha. Her şey aşırı geç yükleniyor bende bu performans modunda.
Yok, ben de o kadar geçti.
Abi bende her şey bulanık şu anda.
Yok be, o kadar da değil.
Gerçekten şu anda her şey bende bulanık. Nereye sıkıyorsun lan? Bende gözükmüyor <laughs> işte orası.
Drop'u.
Her şey aşırı bulanık.
Bende de performans ondan, ben de o kadar kötü değil. Evet, alan yine bana en uzak yerde bizim için.
Yo, çok uzak değil bence. Ömer Bounty'nin peşinden koşuyor vallahi.
Ver Bounty'ye gitme.
Dur gel splash basayım. Kan gel, splash'ım var.
Splash basma, splash basma. Şurada şeyden şey yaparız.
Aa, mor XP parası. Gel onu alalım.
Evet.
Siz neredesiniz ya?
Aa, sen neredesin?
Ya asıl sen neredesin oğlum?
Ondan korkuyordum ben.
Can box'ı al. Box'ın dışında kaldı.
Harbi.
İkide bir ikram yapasım geliyor.
Peki.
Aha bak bende kalmadı.
Oha. Öldürmüşler lan kişi. Hı. Şu anda 1000 pingim var bu arada.
Geliyorlar, welcome.
Lan mantarların hepsini bitirmiş. Ye ye.
Amin oğlu.
Dur. Kayıttayız bu.
Bozlasın.
Yani ban yemeyelim.
Yok ya. Küfürden yenmez ki.
Tamam. Şu anda 7 tane Firefly jar'ım var. <laughs> Sadece dual pistol oynuyor mu?
Uyarı yiyorsun.
1000 pingim var şu anda. 1000. Evet, Ömer'e sıkıyor.
300 yanında adam var.
Evet, Ömer'e sıkıyorlardır büyük ihtimalle. Ömer aldı
Ya.
O içeride big var.
başını gitti. Ne? Chug Splash mi? Chug Splash bana.
Of, ben şuradan mor XP alıyorum. Of of of.
Ben taşıyorum bunu.
Big big.
Of.
Ha, Big'i bana ver bari, içeyim.
Big big. Aga yok, ona içme, ona içme.
İyi tamam, taşıyayım.
Ver ver, ben taşırım, boş yerim var.
İyi tamam. Asıl benim boş yerim var oğlum.
Tam sen boş yerin var mıydı?
Ben sadece dual pistol taşıyorum silah olarak.
Ha tam taşı oğlum.
Ömer'in de zaten can falan.
Hızlı sıkıyor. Adam çıkıyor yukarı.
Vay.
Yukarı adam çıktı.
Nereden?
Can gel onu arkalayalım.
Tamam dur geliyorum.
Nerede adam? Nerede? Nerede? Nasıl?
Yukarı çıkamıyorum.
Ne zaman? Neden?
Lan bir yukarı çıkabilsem. Heh.
Şevcan sen yukarı çıkana kadar yanına geldim.
Harbi ya, yukarı çıkamadım bir türlü. Adam oha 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 be birader.
2.39 dedi. 2.39 dedi. 2.39 dedi.
2.39 yese ne olur lan? Adam bildiğin aimbot. O Ömer'e saldıran adamlar bak bunlar bence. Kaan, heal'ın var mı lan? Heh.
Yıldan kastım.
İyi tamam canım. İyi şu anda. O nasıl bir aim ya? Adam kaçırmadı bildiğin.
Evet işte bana da öyle yaptılar. Doğru dememiş miyim Şefcan?
Doğru demişsin gerçekten yani.
Adam DreamHack turnuvasından kaçmış.
Harbi. Oha oha Ömer.
Lan! Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yardım. Vurdum vurdum bayağı.
Oha!
Herif crack.
40 white yedi, 40 white yedi. Dual pistolle.
O adam öyle bir tarıyor ki.
Yiyorsa peekle lan. Yiyorsa peekle. Dual pistollerle. Dual pistoller aşırı iyi. Adama 60 40 40 vurdum.
Düştü.
Helal. Altımda biri şey kırıyor. Slurp barrel kırıyor.
Ben.
O adam efsane ve AK çıktı.
Vay.
Destansı AK var burada, isteyen alsın. Big de var.
Adama Kaan, hayatımda bu kadar rahatlatıcı bir şey görmedim ben ya.
Bakın bu var. Bu var. Big var.
Tamam dur, ben sizin
Gelin.
Geldim.
yanınıza geleyim.
Hem de 3 big'miş lan.
Oh. AR mermisi olan var mı ya? Benimkiler azaldı.
Gel, ben 460 tane var.
Oha. Bana bir 100 tane falan.
Ömer, Ömer içme içme içme. Oğlum burada şunlara girsene oğlum.
Neden? Ha, ama bunlar build.
O zaman şunları kır.
Neler?
Bak şunlar.
Neler?
Oğlum gel
Kaan, Kaan, AR
Nerede?
bak burada burada bunlar.
mermisini versene bana. Eyvallah. Heh. Tamam. İyi tamam artık en azından.
Bunları isteyen var mı şunları falan?
Kaan, adama nasıl vurduğumu görmeliydim bak. 40 60 47 adam böyle üst üste böyle ta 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 diye. O kadar rahatladım ki böyle.
Güzel. Can biraz atabilir misin? 400 tane daha var.
Ha, öyle geldi.
Bizim hayı almamız lazım.
Yok yok. Tamam, 160 tane var zaten bende şu anda.
Ben bir tek tabancayla oynuyorum.
<laughs> Ben de. Dın, dın. Bunu Victory Royale alırsak kanala çok iyi şey çıkar ha.
Arkadaşlar hayı almamız lazım.
Evet.
Alabiliriz ya.
Ayak sesi geliyor.
Neyin? SA. Kaan, yardım et bana.
Burada bir dönem 37.
I'm out of here.
Abi adam burada.
Aa, Mongrel'i öldürdüm.
Helal. Gördüm gördüm gördüm.
Fall damage yedi.
Abi mal mısın?
Benim burada Magnum Sniper'ı taşıyan biri var Kaan, yanıma gelsene.
Mongrel yazdı.
Canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir, tam bir can.
120.
Geldim, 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 geldim.
Ömer gel, 1 1 1. Öldürmesin beni, bir canı var. Bir canı var. Yemin ederim bir. Ömer bir. Can kartı alıp beni kaldır. Onun bir canı var Can. Ölme ona Can. Ölme ona Can. Bir canı var. Bu değil mi lan?
Dual pistoller. Ay, uzak mesafede iyi de yakın mesafede.
Oy, ding attım.
Ömer o dinamonun bir canı vardı.
Aa, ikinci olduk
Oh!
Nasıl ölme?
lan, yine iyi.
Can, Can, Can sen biliyor musun?
Abi mal, ben bir canlıyı öldürdüm.
Ben öldüğümde 29 canı varmış adamın.
Baksana adam daha iyi.
Abi son adamın canı 30. Abi son adamın canı 30.
Bu adamın nasıl 18 canı var?
<laughs> Ben 43 vurdum.
Ya bir sus, bunun nasıl 18?
Ya ben...
Ya bir sus onun. Bunun nasıl 18 kili vardı?
Abi oğlum daha adam edit açamıyor. Ya ben çok, çok az vurdum Kaan, gördün değil mi oradaki botluğumu adama?
Evet. Can bak PV 120 vurdum.
Ben bir tane dinamoyu öldürdüm sondaki.
Bir kaç tane de 17 mi?
Sonra diğerinin canı 30 kaldı.
Ha bak, nişan almadığın sürece birazcık inaccurate oluyor o pistoller. O yüzden yani <laughs> nişan almadan sıkmayacaksın onlarla.
Ay, kılı çok bayağı pis kıl oldum ya.
Vallahi.
O adamın canı 30.